Arkadaşlar merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok lezzetli, çok kolay bir yoğurtlu makarna çorbası yapacağız. Tenceremizin içine göz kararı biraz kaynar su ekledim. Kaynayan suyun üzerine bir su bardağı makarna ekliyoruz. Makarnalar yumuşayıncaya kadar burada pişiriyoruz. Çok da fazla pişirmiyoruz. Hafif diri olacak. Makarnamız pişerken bize terbiyesini hazırlayalım. Bir adet yumurta sarısı, bir su bardağı yoğurt, bir yemek kaşığı da unumuz var. Hiç topak kalmayacak şekilde bunu burada çırpıyoruz. 3 su bardağı soğuk su ekledim. Makarnamız pişmiş. Suyunu alıyoruz biraz. Terbiyemizin içine döküyoruz ki hafif ılısın, çorbamız kesilmesin diye. Şimdi yoğurtlu terbiyeyi makarnanın içine aktarıyorum. Kaynayıncaya kadar bu şekilde karıştırıyoruz. Yoğurt kesilmesin diye. Çorbamız kaynadı. Şimdi üzerine yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuzu mutlaka çorba kaynadıktan sonra ekleyin. Çorbanın kıvamı gayet güzel oldu. Soğuyunca biraz daha kıvam alır bu. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Çorbayı servis tabağına aldım. Şimdi üzerine tereyağı kızartacağız. 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Ve 1 tatlı kaşığı nane ekliyorum. 1 çay kaşığı pul biber ekliyorum.
Çorbamız servisi hazır arkadaşlar. Kıvamına bakalım sizinle. Çorbamızın kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Gayet özlü, kıvamlı bir çorba. Size biraz katı geliyorsa servis etmeden önce sıcak suyla kıvamını biraz inceltebilirsiniz. Ben şahsen bu şekilde seviyorum. Gördüğünüz gibi hiç kesilme falan yok. Tadı gerçekten çok güzel. Burada videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarımın devamı için abone olursanız çok mutlu olurum. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı sakın unutmayın.